Herkese merhaba arkadaşlar. C programlama dilinde ifade ve null ifadeler. Söz dizimi. 1. İfade ifadeleri non-terminali. Ayrı satırlarda alternatif tanımları mevcut. İfade isteğe bağlı noktalı virgül. Nitelik bildirici dizisi ifade noktalı virgül. Anlam. 2. Nitelik belirleyici dizisi ifadeye aittir. Bir ifade ifadesindeki ifade yan etkileri için bir void ifadesi olarak değerlendirilir. 3. Bir null ifade yalnızca bir noktalı virgül içeren herhangi bir işlem yapmaz. 4. Örnek 1. Bir fonksiyon çağrısı yalnızca yan etkileri için bir ifade ifadesi olarak değerlendirildiğinde değerinin atılması ifadeyi bir void ifadesine dönüştürerek açıkça yapılabilir. 5. Örnek 2. Program parçasında bir null ifade yineleme ifadesine boş bir döngü gövdesi sağlar.